Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'u, dün zaten izledik Brawl Talk'u. O heyecanla böyle gözümüzden kaçan bazı detaylar var mı? Tabii ki göremiyoruz ama daha sonra inceleyip baktığımız zaman böyle Brawl Talk'ta gözden kaçan detayları şimdi sizlerle inceleyeceğiz. Zaten Brawl Talk'umuzun girişinde burada dünyaca ünlü sinema filmlerine gönderme yapılmış. Yani gönderme derken onlardan alıntı gibi olmuş. Buraya zaten Star Studio dediği için arkadaşlar burada Baba filmi, burada Jaws ve burada yine aynı şekilde Halka filmine bir gönderme olmuş. Aslında sinemayla alakalı olduğu için burada yine Danny'yi görüyoruz. Burada Jesse'ye yeni remodeli ne oldu şeklinde Ryan'a sorduğunda Ryan da endişelenme ben hallettim diyor. Yani Jesse'nin yeni remodel hali de gerçekten çok güzel. Burada patlamış mısırınızı alıp yeni sezonumuza hazır olun diye Brawlywood, yeni sezonumuz Brawlywood olarak açıklandı burada. Zaten biz patlamış mısırlarla bekliyoruz arkadaşlar. Her Brawl Talk'ta patlamış mısırımızı alıyoruz. Her Brawl Talk'a öyle geliyoruz. Şimdi burada ilk detayımızla bir başlayalım arkadaşlar. Buradaki ilk detay yeni savaşçımız Lola. Bu arada yeni savaşçımızı nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben şahsen ilk izlenime göre çok çok güçlü ve güzel, iyi bir karakter gibi gördüm. Tabii ki sizler de fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Tabii bir de aşağı inmişken aşağıdan bir like atıp kanala abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olursanız büyük bir destek olmuş olursunuz. İlk detayımız yeni kromatik savaşçımız Lola. Buraya baktığımız zaman işte kendisi burada gülüyor arkadaşlar. Şimdi güldüğü an aynaya baktığımız zaman aynadaki dişleri şuradaki dişlerinden biraz daha farklı. Mesela bakın burada dişleri normal görünürken aynada biraz daha bir sivrilmiş gibi görünüyor. Tabii ki bu bana biraz da Colette hatırlattı. Çünkü Colette'in geldiği zaman da Star Park kısa videosu da gelmişti biliyorsunuz ki. O Star Park kısa videosunda böyle dişleri sivrilen bir ablamız vardı, işte onu da hatırlattı. Daha sonra kahkaha atarken de cam patlıyor, cam böyle parçalanıyor ve gerçekten kendisi bir korkunç bir hale dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada dişler inanılmaz sivri. Burada çok kızgın bakıyor. Yani kötü bir şekilde baktığını görüyoruz. Aslında burada kucağındaki tilki mi demişlerdi arkadaşlar. Tilki de burada bize bakıyor ama aynaya baktığı görülüyor. Gerçekten gizemli bir savaşçı olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlerleyen zamanlarda artık oynayıp, ben oynamak için sabırsızlanıyorum. Oynayıp göreceğiz. Şimdi buraya baktığımız zaman burada birkaç tane gözüme çarpan detay vardı. Mesela şu yeni gelen Crow'un kostümü, Kaptan Crow kostümünün orada olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bir tane işte bu yeni karakterimizin makyaj masası var ama arkadaşlar şimdi makyaj masasının yanında şurada şöyle poster gibi bir şeyler var. Yani tam yakınlaştırdığım zaman fotoğrafın netliği oldukça düşüyor ama Yani ben şahsen buradaki fotoğrafların yeni karakterimiz midir, değil midir bilmiyorum ama ben yeni karakterimize çok benzetemedim. Tabii ki siz de benzeten arkadaşlarımız vardır aranızda. Mutlaka onlar da yazın. Yani sizce bu yeni karakterimiz Lola mı yoksa farklı bir isim ya da oyundan karakterlerimizden birisi mi bilmiyorum ama ben yeni savaşçımız Lola'ya bunu pek benzetemedim. Bu benim düşüncemdir. Tabii ki sizler de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Burada Buzz'ın yönetmen koltuğunu görüyoruz arkadaşlar. Sonuçta bir film stüdyosu ve biliyorsunuz ki Brawl Talk kapak fotoğrafında 1, 2, 3 numaralı kapılar vardı. İşte 3 numaralı kapıda da Buzz'ın koltuğunu görebiliyoruz. Ayrıca yani dünkü Brawl Talk'ta kaçırdık veya kaçırmadık bilmiyorum ama daha sonradan izlediğim kadarıyla yeni Güç Ligi kostümünün hangisi olduğunu söylemediler arkadaşlar. Daha sonra da paylaşım yaptı. Yeni Güç Ligi kostümümüz yönetmen Buzz arkadaşlar. İşte burada koltuğu olan Buzz, yani yeni sezondaki Güç Ligi'nden eğer işte belirli bir görevler eğer değişmezse artık geçtiğimiz sezon, yani bu sezon 30 maç oynadığımız zaman mı, galip geldiğimiz zaman mı kostüm alıyoruz ya, işte oradan alacağımız kostüm de yönetmen Buzz. Ki şimdi bu yeni karakterimiz gerçekten güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani güçlü derken çok çok merakla beklediğim bir savaşçı arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman şurada yana kaydırdığım zaman burada mermilerine baktığımız zaman bakın mermilerinde şu an her şey gayet normal görünüyor. Turuncu şekilde 3 tane mermi. Fakat bunlar azaldığı zaman mesela şimdi 2'ye düştüğü zaman yine turuncu görüyoruz. Aynı şekilde bir sıkıntı yok. Fakat bir mermi kaldığında bu turuncu merminin sarıya döndüğünü görüyoruz. Yani bu karakterin bir özelliği midir? Yoksa burada bazen Brawl Talk'ta gördüğümüz şeyler olmayabiliyor ya. Acaba burada böyle mi göründü bilmiyoruz ama karakterimizin atışı da farklı. Yani bir 509 vuruyor yanılmıyorsam. Bir de 309 mu vuruyor arkadaşlar? Tam emin değilim ama yani vurma şiddeti bile, hasarı bile değişebiliyor. Onu da artık yeni gelecek olan sneak peek videolarında göreceğiz diye düşünüyorum. Yani bu karakter için ben gerçekten heyecanlıyım. Çünkü özelliklerini çok merak ediyorum. Yani bambaşka bir mekanik. Özellikle buraya baktığımız zaman şurada klonu çıkıyor arkadaşlar. Yani özelliği ultisini kullandıktan sonra klonu ortaya çıkıyor ve klonu bakın buraya ateş ediyor. Normal şartlarda karakterimizin aslı ne yaparsa klonu da onu yapıyor. Bakın mesela yani oynamak da çok zor olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi bakın burada klonu gitti oraya. Bakın burada asıl karakter boşa mermi sallıyor. Ama onu da tutturabilmek gerekiyor. Yani çünkü neden boşa sallıyor? Bu tarafa vurması gerekiyor ki klonu da orada Spike'a vurabilsin. Gerçekten oynaması zor. Bir yandan da gerçekten böyle bir taktik isteyen bir oynama tarzı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de dediğim gibi sneak peek videoları geldiği zaman oradan nasıl bir özelliği olduğunu bu karakterin sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şurada muzlar var. Bu muzlar muhtemelen işte bu yeni gelen Surge, Kong Surge müydü? Birazdan göreceğiz, ismini tam hatırlayamadım ama ona bir gönderme gibi olabilir arkadaşlar. Bu da karakterimizin 70. kademede açılacak olan kostümü Chola. Chola diye mi okunuyor artık onu da bilmiyorum ama bu da güzel bir kostüm diye düşünüyorum. Tabii ki Diğer Brawl Talk'taki 70. kademe kostümleriyle bir kıyaslama yapmanızı da istiyorum arkadaşlar. Sizce en iyi Brawl Pass kostümü hangisi? Bu 70. kademede alınanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Onları da yazmayı unutmayın tabii ki. Bu da B800 yani Bull'un kostümü arkadaşlar. Brawl Pass alacağımız gün yani Brawl Pass'le beraber gelecek olan bir kostüm. Burada zaten eşin gelmiş olduğu Brawl Talk'ta ya daha eşi görmeden önce burada bir Bull'un yüz ifadesini görüp altta da first yani ilk olarak görmüştük. Biz en azından ben şahsen eşin geldiği sezon ilk kademede verilecek diye düşünmüştüm ama bu sezona kısmetmiş. Bu sezon almış olduk. Yani Brawl Stars'ın gizemleri aynen bu şekilde aynı hızla devam ediyor. Gerçi Mortis sahilde kostümünü gördükten sonra artık bunlara alışkınız arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars gibi bir oyundan bahsediyoruz. 2 sene önce gelen kostümün şu an oyuna geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da Surge Kong kostümü. Aslında bu kostüm benim de çok sevdiğim, çok beğendiğim kostümlerden. Özellikle sevdiğim bir savaşçıya gelen kostümlerden birisi olduğu için arkadaşlar. Şimdi şuraya baktığımız zaman burada bal kabakları yani Cadılar Bayramı zaten Cadılar Bayramı kostümleri tanıtıldı. Şimdi bu Surge'ün yanılmıyorsam şu kolunda bir de zincirler var değil mi arkadaşlar? Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ayna ayna söyle bana ne olacak Brawl Stars'ın bir sonraki sezonunda diye bir fotoğraf paylaşıldığında orada zincirlerinden kopmuş birisi olabilir gibi bir yorumum, bir teorim vardı. Sanki burada da Surge'ün kolunda böyle bir zincirler var gibi, sanki bir yerden kaçmış gibi bir his geldi arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum ben. Buraya baktığımız zaman da zaten yine bal kabaklarının yanında kameraların raylar üzerinde gidebilmesi için böyle bir film stüdyolarında olan bir sistem var. Gerçekten o da çok güzel düşünülmüş. Surge'ün sırtındaki ne acaba? Hani böyle kademe atladığı zaman o sırtında kanat gibi bir şey çıkıyor. Acaba onlarla mı alakalı diye düşünüyorum. Burada Kaptan Crow'u görüyoruz. Gerçekten heyecanlı bir şekilde, bir de pelerini falan inanılmaz güzel. Çok heyecanlı bir şekilde beklediğim bir kostüm arkadaşlar. Burada bir detay var aslında gerçekten yani Squeak Avcısı Gale kostümü ama şimdi Squeak Avcısı Gale kostümüne baktığımız zaman burada gerçekten ilginç bir durum var. Bakın şu an hemen kameramı da yana kaydırayım arkadaşlar. Kameramı yana kaydırdığım zaman şurada hemen Gale'ın, yani zaten Squeak Avcısı Gale kostümün özelliği o. Burada Squeak'in resimlerini görüyoruz. Yani animasyonlarına şöyle baktığımız zaman bakın zıplarken şurada Squeak'i çekmeye başladı. Hayalet Avcıları diye bir film vardı arkadaşlar. Bilmiyorum çok çok eskiden bilir misiniz ama orada hayaletleri yakalardı böyle hayalet avcıları. İşte burada Gale da yavaş yavaş Squeak'i yakalamaya başlamış. Yani en azından bakın burada işte silahının içine çekmeye başlamış. Zaten hayalet avcıları da böyle silahının içine çekerdi. Böyle bir süpürge gibi hayaletleri içlerine çekerdi arkadaşlar. İşte burada da Squeak'i çektiğini, silahının içine doğru çektiğini görüyoruz ve burada işte artık Squeak yavaş yavaş buraya silahın içine girmeye başlamış. Yani Squeak'i yakalamış. Az önce Surge mü dedim bilmiyorum ama Squeak'i yakalamaya başlamış. Burada işte Direktör Buzz zaten bu yeni güç ligi kostümümüz.
Topluluk yöneticimiz Dani de sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı arkadaşlar. Jessie'nin remodeline baktığımız zaman gerçekten inanılmaz olmuş arkadaşlar. Burada Jessie'nin üzerindeki detay işte şu kolundaki bileklik. Bu WKBRL yayının üzerinde olduğunu düşündüğümüz bir kolye gibi bir şey vardı. Pam'in boynunda, Nani'nin kolunda, işte Jessie'nin de bileğinde. Zaten Junker Family, bunlar bir üçlü, bir aile, bir trio arkadaşlar. Orada Jessie'nin üzerine, yani koluna gelmesi de gerçekten güzel olmuş. Daha önceden var mıydı yok muydu onu da bilmiyorum ama ben dikkat etmedim ama tahminimce daha önceden yoktu. Ama gerçekten Jessie'nin şuraya baktığımız zaman bile hareketleri olsun inanılmaz değişmiş ve güzel olmuş. Ve benim en beğendiğim kostümlerden birisi bu sezon arkadaşlar, kedi hırsızı, yani hırsız kedi Jessie, Cat Burglar Jessie kostümü arkadaşlar. Bu da dünya şampiyonası zamanında gelecek. İşte gördüğünüz gibi oyun içerisinde de şuraya baktığımız zaman gerçekten çok şık duruyor. Yani çok çok güzel duran bir kostüm olmuş. Burası zaten dünya şampiyonasında artık oyunun içinden mi olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama böyle tahminlerle belirli kademelere gideceğiz. İşte kaç puan toplarsak tahminlerimize göre, buraya baktığımıza göre buradan da hediyeler alacağız ve en sonunda da işte Cat Burglar Jessie, yani Jessie'nin kostümünü erken alabilmek amacıyla gibi, yanlış hatırlamıyorsam daha erken almak istiyorsanız buradan oylamaya katılın gibi ya da işte Brawl Stars hesaplarını, e-spor hesaplarını takip edin. Herkesten önce almak istiyorsanız şeklinde bir duyuru var. Sizler de Brawl Stars e-spor sayfasını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Brawl Talk'ta diğer dikkat çeken detaylardan birisi şu arkada Brawlywood yazıyor ya arkadaşlar. A kırılmış, W yan yatmış, sanki orada bir savaş çıkmış, orası bozulmuş, onlar düşmüş gibi bir durum var. Tepede bir araba var abi. Bu tepedeki araba neyin nesi? Bu konuda gerçekten hiçbir fikrim yok. İşte gelecek olan saf altın ve gümüş kostümler de bunlar arkadaşlar. Karakterlerimizi görüyorsunuz. Cadılar Bayramı için işte bu da Frank ve Mortis'in bulunduğu bir animasyon vardı. Orada suyun altında değişik bir yaratık vardı. İşte o yeni bir karakter değil mi diye düşünürken de gördüğünüz gibi Swamp Cin, yani bataklık cin şeklinde geldiğini görüyoruz. Hayalet Squeak'i görüyoruz ve daha sonra başsız Stu. Zaten hayalet Squeak derken o şatonun tepesinde bir hayalet vardı ya, bu muhtemelen onunla alakalı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bir şeyler oraya konulduysa mutlaka bir detay vardır diye düşünüyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman Mr. P'ye çok uzun zamandır bir kostüm gelmiyor diyorduk. Siz nasıl buldunuz ki? Ayrıca atış efektini de şurada attığı çanta böyle bir tabut gibi gidiyor arkadaşlar. Yani sanki bir tabut gibi. Buradaki yorumları da size bırakıyorum. İşte gördüğünüz gibi 7 saniye boyunca görünmez olup 7 saniye boyunca görünür olacağımız bir Oyun modu gerçekten çok çok güzel. Yani artık siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bu tarz yenilikler gerçekten bizleri heyecanlandırıyor. Onun dışında kulüp güncellemesi de zaten bir ay ertelemeye karar verdik dediler ve Kasım ayında daha fazla bilgi verecekler. İşte bizi bizden alan konu ne zaman görüşeceğiz? Önümüzdeki ay görüşmek üzere şeklinde Paola da burada bizlere cevap verdi arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri neler? Bu Brawl Talk'u nasıl buldunuz? Onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.